Parçada numaralanmış yerlerden hangilerine virgül getirilemez? Son günlerde hangi yöne baksam sen orada oluyorsun. Arkadaşlar, sa se şart kipini veya ise ek eylemini almış sözcüklerden sonra virgül kullanılamaz. Yani şart ekinden sonra virgül kullanılamaz. Dolayısıyla bir numaralı yere virgül getirilemez. Türlü şekillerde çıkıyorsun karşıma. Bazen bir gül, bazen de bir şiirin dizesi oluyorsun. Arkadaşlar bu 2 numaralı yerde virgül kullanabiliriz. Virgülün kullanılmasına engel bir durum yok burada. Dolayısıyla burayı geçtik. Kimi zaman hiç kaçamıyorum senden. Gerek uykuda olsun, gerek masada ayrılmıyorsun yanı başımdan. Şimdi 4 numaralı yerde de virgül kullanabiliriz. Buna engel bir durum yok. Dolayısıyla burayı da geçtim. Ancak 3 numaralı yerde virgül kullanamayız. Bunun nedenini söyleyelim. Şimdi bizim tekrarlı bağlaç dediğimiz ifadeler var arkadaşlar. Mesela bunlardan biri ya ya veya bir diğeri ne ne veya bu cümlede olduğu gibi gerek gerek. Şimdi biz bunlara tekrarlı bağlaç diyoruz. Tekrarlı bağlaçların hemen önünde ya da hemen sonunda asla ve asla virgül kullanılamaz. Gördüğünüz gibi burası boş bırakılmış. Yani buraya virgül getirilemez. 3'ü de aldık. Artık pazarları erken uyanıp mezarına çiçek bırakmamı da istemiyorsun galiba. Şimdi dikkat ederseniz pazarları erken uyanıp mezarına çiçek bırakmamı ifadesi bir çırpıda okunuyor. Yani burada durmamızı gerektiren, orada bir nefes almamızı gerektiren bir durum yok. Dolayısıyla 5 numaralı yere virgülün getirilmesine gerek yok. Yani buraya da virgülü koyarsak hata olur. Dolayısıyla bizim cevabımız 1, 3 ve 5 numaralı bölümler, yani A seçeneği oldu arkadaşlar.